Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni çekimle karşınızdayız. Bugün çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Şöyle bir aracımıza bakalım. Renault Captur. Evet arkadaşlar, bugün iki bin on üç model Renault Captur bir iki T C Touch ile beraberiz. Ee, daha önceden bir beş D S I, D C I motorunu, dizel motorunu çekmiştik. Bugün ise bir iki turbo benzinli motorunu çekiyoruz. Ee, bu motor yüz yirmi beygir güç, yüz doksan Newton metrede bir tork üretebiliyor. E D C altı ileri, e, çift kavramalı bir otomatik şanzıman bulunuyor bu araçta. bin yüz seksen kilogram civarında da bir ağırlığımız var ve dört yüz elli beş litrelikte bir bagaj hacmi sunabiliyor. Ee, bu ağırlık, e, motor ve şanzıman verileriyle beraber sıfırdan yüze on nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise yüz doksan iki kilometre saat fabrika verilerine göre. Şehir içerisinde altı nokta altı, şehir dışında dört nokta yedi, ortalamada ise beş nokta dörtlük bir yakıt sarfiyatı sunarken kırk beş litrelikte bir yakıt depomuz bulunuyor arkadaşlar. En başta da dediğim gibi bir beş D C I motor, yani dizel motorlu versiyonunda kanalda videosu bulunuyor. Onu da izleyebilirsiniz. İlk videolarımızdan bir tanesiydi kendisi. Şimdi şöyle dışarı tasarımdan bak, bak başlayalım. Bir dış tasarımdan anlatmaya başlayalım. Ee, şu şekilde içi karartmalı, içerisinde kromlar, işte mercekler vesaire vesaire, güzel far grubu burada bizi karşılıyor. Ee, bunlar halojen şeklinde yanıyor ama. Ortaya doğru geldiğimde o dönemin zaten Renault araçlarında görmeye alışkın olduğumuz bir kafa tasarımı var araçta. Ne derseniz şöyle kocaman bir Renault amblemi ve etrafında piyano bilek bir ızgara, altında ise krom bir tane detayı görüyoruz. Aşağı doğru geldiğimde ise tamponda kocaman kocaman ızgaraları var. Şöyle köşelerde sis farlarımız, onun yanında gündüz farları bulunuyor. L E D şeklinde yanabiliyor ve bu çerçeve, bu ızgaranın etrafında ise bir tane çerçeve, krom çerçeveye yer verilmiş. Şu, şu atlarda, tamponun altlarında krom malzemeleri görüyorsunuz. Onlar sonradan takılma, onları belirtelim. Kaputumuz küçük, çok büyük değil böyle. Ön tarafı çok uzun olan bir araç değil. Küçükçe tasarlanmış. Böyle girintileri, çıkıntıları, böyle kabarık kabarık hareketler falan vesaire bir şeyler yapılmış. Güzel görünüyor. Fiskeler kaputun altına gizlenmiş. Mekanizma ise kaputun altına gizlenmeye çalışılmış diyelim. Yandan baktığımızda şöyle görüldüğü üzere e, B segmenti bir araç aslında bu baktığınızda ama crossover olarak geçebilen, e, yani bir yerden biraz daha yükseltilmiş, Clio'nun biraz daha yerden yükseltilmiş hali gibi diyebiliriz bu araç için.
Baktığımızda e, şu şekilde e, kapı kolları krom arkadaşlar. Camın altında şöyle krom malzemeye yer verilmiş. Aynalarımız gövde renginde. Tamponların işte çamurlukları, ağızları vesaire, e, yan marşpiyerlerin altları vesaire onlar siyah plastik malzemelerle kaplanmış. Araziye biraz vurgu yapılmış burada. Yine dediğim gibi altta da yine krom bir basamağa yer verilmiş. Sonradan takılmış. Şöyle gösterelim. E, o dönem böyle birçok zaten çeşidi vardı. Bu araç çok kişiselleştirilebiliyordu yani. Birçok e, işte çift renktir, jantlarda farklı renklerdir vesaire vesaire. Çok canlı renkleri de vardı. Mesela turuncular, kırmızılar vesaire vesaire. Onlarla da tercih edebiliyordunuz. Bu araçta şu şekilde çok kollu janta yer verilmiş. Bu jantlar da güzel görünüyor aslında baktığımızda. Yan tasarım dediğimiz gibi bu şekilde. Hemen şöyle arkaya doğru geçelim. Yine arka tarafta da tamponların altını görüyoruz. Komple zaten tamponun her yeri siyah bir malzemeyle kaplı gibi gözüküyor. Sadece şu yanlarda küçük bir alanda o normal gövde rengindeki parçayı görüyoruz. Diğer tarafların hepsi siyah plastik malzemeyle kaplı. Orijinal park sensörlerini görüyoruz. Sağda solda ya tamponun altlarında sis lambalarımız var arkadaşlar. Şöyle bagaj kapağının üzerinde bir tane plakamız. Onun üzerinde Captur yazısını görüyoruz. Bunun kromlu vesaire bir şey versiyonları da vardı. Onu da söyleyelim. Yukarıda bir tane Renault amblemi, sağ tarafta ise T C yazısını görüyoruz. Stoplarımız şöyle C formunda yanıyor. Güzel, küçük tasarlanmış. Böyle etrafında şöyle siyah bantlar falan güzel görünüyor. Şu ta-, spoiler'ın yanındaki şu parça da benim çok hoşuma gidiyor bu araçlarda. Şöyle bagajımıza bakalım. Şu haliyle üç yüz yetmiş litreler civarında bir bagaj hacmi sunarken şöyle göstereyim size. Bu şekilde bir tane panzotumuz var. İkiye böl, bagajı ikiye bölmüş. Altta da ayrı bölmemiz bulunuyor. Bu şekilde dört yüz elli beş litrelik bir bagaj hacmi sunabiliyor. Şöyle baktığımızda şurada güzel bir panzotumuz var. Yapı olarak böyle ince, çok basit kalıyor ama yeterli mi? Yeterli diyebiliriz. Buralarda herhangi bir kaplamamız yok. Yukarılarda ise şöyle bir kaplamamız var. İki tane şöyle tutamağımızı da görüyoruz. Bagajı anlatmadık tam olarak, şöyle gösterelim. Şöyle sağında, solunda eşyalı asabileceğimiz kancalarımız da var. Genel olarak düz bir yapıya sahip dediğim gibi şurada bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Giriş ağzı stopların böyle tasarımdan kaynaklı geniş geniş, gayet, gayet böyle ticari bir araç gibi geniş bir şekilde açılıyor bagaj. Bagaj eşiğinde de problem yaşamıyoruz ve koltukta yatırdığımızda da zaten deli bir fena bir bagaj hacmi sunabiliyor araç. O yüzden sanki bir hafif ticari bir araçmış gibi görünüyor. Şöyle yapalım. Bagajımızı buradan kapatalım. Ağır bir bagaj, hafif değil, onu söyleyeyim. Kapı hissiyatları gayet yeterli. Buralarda kullanılan malzemeler sert malzemeler arkadaşlar. Dokulu böyle şöyle göstereyim. Deseni vesaire. Güzel bir dokusu var. Ee, buralarda kolumu koyduğum yerlerde yine sert malzemelerimiz var. Cam otomatik tuşu buraya alınmış. Krom bir tane iç açma kolumuz var. Olmasa da olur da diye, diyebileceğim şekilde büyüklükte bir tane cep var. İç detayımız da bu şekilde. Birazdan zaten detaylarına gireceğiz. Hemen önden devam edelim.
Ön kapının hissiyatları arkaya göre biraz daha iyi. Şöyle göstereyim hatta. Anahtarsız giriş çalıştırma da bu araçta bulunuyor. Kısaca şöyle göstereyim burayı ve kapıya geçeyim. Buralarda yine sert malzemelerimiz var. Kolumu koyduğum yerlerde burada hafif kumaş malzemeye yer verilmiş. Sadece şu kısımda bulunuyor. Sırt kısımları yine sert malzemelerle kaplı. Ee, burada cam otomatiğinin tuşlarına yer verilmiş. Aynaları vesaire ayarlarını da buradan yapabiliyoruz. İç açma kolumuz yine krom. Şu aşağıda antrasit gri diyebileceğim renkte bir tane e, hoparlörün etrafına çerçeve yapılmış. Ön cepte yeterli seviyede diyebiliriz. Şöyle koltuğumuzda sol yol, e, şoför kısmında koltuğunda da yükseklik derinlik ayarı bulunuyor. Evet, şu anda Captur'un e, koltuğuna, şoför koltuğuna yerleştim. Araca başlamadan önce her araçta yaptığım gibi göstereyim. Şu şekilde bir anahtarımız var. Klasik, o dönemde alıştığımız klasik bir anahtar arkadaşlar. Şöyle şurada yuvası bulunuyor. Bunu yerine takabiliyoruz. Şimdi standart sol taraftan anlatmaya ben yine başlıyorum. Buralarda kullanılan malzeme arkadaşlar sert. Zaten araçta herhangi bir yumuşak malzeme ben göremedim. Torpido ve kapılar kısmında. Şurada yine değişik desen olan bir kısım var ama bu kumaş vesaire değil. Burası da yine sert malzeme. Ee, şurada yan camların bulutunu açmak için bir hava menfezi bulunuyor. Şöyle yukarıda. Şurada benim için olan bir hava menfezi var ama bu menfezler benim hoşuma gidiyor. Sağa sola dönüp kapanıp açılabilen ve kapandığında şık duran hava menfezlerinden var bu araçta. Şöyle piyano bilekli e, desen de güzel durmuş. Aracın rengine de çok benziyor. Güzel, hoş görünüyor. Aşağı doğru geldim. Far yükseklik ayarını buradan yapabiliyoruz. Göstergenin şiddetini buradan ayarlayabiliyoruz. Şuralarda ise iki tane boş tuşumuz var arkadaşlar. Şurada herhangi bir göz vesaire maalesef yok. Şöyle bakalım. E, bu pakette far sensörümüz ve yağmur sensörümüz maalesef bulunmuyor. Otomatik garanti dikiz aynamız da maalesef bu araçta yok. Şöyle teybimizi de kapatalım. Göstergeler Renault Clio dörtlerde görmeye alıştığımız gösterge tablosuyla aynı. E, dijital bir gösterge, orta kısmı hız göstergesi dijital olarak çalışan, sol tarafta devir saati, sağ tarafta ise yakıt göstergesi olan şık tasarımlı güzel göstergeler burada bizi karşıladı. Etrafındaki krom çizgiler vesaire gayet hoş. E, üç kollu Renault'un dönemde de çok aracında gördüğümüz direksiyonlu yapısı bu araçta da var. Bunun e, ikonlarında da yanlış hatırlamıyorsam böyle piyano bilek daha şık bir tasarımı olan bir direksiyon daha vardı. Bu araçta düz bir direksiyon tercih edilmiş. Herhangi bir deri ve dikiş unsuru vesaire de yok. Burada hız sabitleyicinin ayarlarını yapabildiğimiz tuşa, sağ tarafta ise e, yine menü ile alakalı tuşları falan görebiliyoruz. Şu aşağı kısımda ise şöyle gösterebileceğim bilmiyorum ama şurada ise multimedya, yani aracın e, müzik sistemiyle ilgili ayarları şuradaki Renault'un vazgeçmediği koldan yapıyoruz. Şurada şöyle bir gözümüz var arkadaşlar. Şu şekilde bir içerisinde kaplaması vesaire olmayan bir göz ve bunlar yukarıda hep güneşte maruz kaldığı için zamanla mekanizması da bozulabiliyor, onu da söyleyeyim.
Sağında solunda iki tane hava menfezi olan bir tane ünite var burada. Etrafı yine piyano bilek bir desenle kaplı. Şu şekilde küçük bir multimedyamız var arkadaşlar. Ekran ekran olarak şeklinde değil, yani video falan oynatabilen cinslerden değil. Ee, böyle basit tasarımlı bir ses sistemi diyebiliriz. Aşağı doğru geldiğimde şu şekilde bir klima ünitesi bizi karşıladı arkadaşlar. Hatta kapatalım bunu. Bu dijital değil. E, o dijital otomatikte çalışmıyor. Dediğim gibi şurada bir tane Renault kartlığımız var. Oraya taktığımızda aracı start stop tuşuyla beraber çalıştırabiliyoruz. Şurada bir gözümüz bulunuyor. Bunun içerisinde şu şekilde bir tane çakmaklık, daha doğrusu on iki volt girişimiz var. Şuradaki kapak açılıyor mu bakacağım ama açılı bir kapağa benziyor sanki ama açılmıyor. Bu alanda yeterli seviyede diyebilirim. E D C şanzımanın kolu bu şekilde arkadaşlar bu araçta. Şöyle mandallı şeklinde çalışabiliyor. Piyano bilekler, kromlar vesaire güzel görünüyor. Sol tarafta ise böyle belirli belirsiz bir şanzıman haritası var ama hiç de belli olmuyor. Yani böyle baktığınızda orada ne yazdığını anlayamıyorsunuz. Evet, şurada yine Renault'un klasik görüldüğü üzere ee, ne diyelim buna, hız sabitleme şarteli bulunuyor. Şurada ise bir eko tuşumuz var. Bu sadece aracın gaz tepkilerini etkiliyor. Biraz daha aracı sağırlaştırıyor. Onu söyleyeyim. Başka da bir işe yaramıyor tuş. Şurada bir tane gözümüz var. Burada anahtarlığı vesaire koyabileceğimiz bir alan. Şurada ise iki tane bardak tarzında tasarlanmış bir alan bulunuyor. Bunların derinliği fazla değil ve, e, yani şu alan çok küçük zaten, buraya fazla bir şey girmez ama bu alanda da dediğim gibi yanlarda kıskaçlar vesaire olmadığı için buraya koyduğunuz şeyler, şöyle eşyalar görüldüğü üzere oynayabilir. İşte bunu bardak olarak düşünebilirsiniz. Aracı hızlandığında vesaire burada hareket edebilir çünkü setleri yüksek değil. Koltuklara bakalım. Koltuklarımız arkadaşlar şu şekilde görüldüğü üzere. Bunları normalde, e, şu kılıfları değişebilen, yani çıkabilen fermuarları, yanlarında fermuarları bulunan yıkanabilir, e, koltukları da olan versiyonları da var. Bu aracındaki, bu araçtaki o şekilde değil. Ama çift renkli, e, şu ortalarında daha açık bir renk kullanılmış. Hoş, değişik. Bu araç için, e, ilginç diyebileceğim bir şey. Şöyle göstereyim. Bu aracın torpidosu çekmece şeklinde. Yani çekmeceli araba diyebiliriz. Şöyle evlerde görmeye alıştığımız çekmece tarzında bir torpidosu var. Şu üzerindeki buton yardımıyla açabiliyoruz. Açmadan önce de şurada küçük bir alana yer verebiliyor. Şöyle görüldüğü üzere şurada. E, açmak istediğimizde şurada tuşa basıp şöyle evdeki çekmeceler tarzında açılan bir torpidosu var. Değişik bir tasarım, güzel bir tasarım, yeterli seviyede, onu söyleyebilirim. Yukarıya bakıyorum. Aydınlatması bulunmayan, e, şöyle güneşliğimiz var. Kapaklı, aynalı vesaire vesaire. Burada da yine aydınlatmamız yok ama, e, kapağımız bulunuyor ayna üzerinde. Dediğim gibi otomatik kararan iç dikiz aynamız maalesef bu aracımızda yok. Şöyle halojen şeklinde yanabilen, tabii araç şu anda korunmadan aldı kendini, sabahtan beri kapıları açık. Halojen şeklinde yanabilen tavan lambamız var burada. Ön taraftaki tasarım bu şekildeydi. Anlatabileceklerim bunlardı. Şimdi arka tarafa bakalım bir de, ondan sonra sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda Captur'un arkasına yerleştim. Benim boyum bir seksen üç civarında. Ben önde rahat otururken şöyle göstereyim. Diz mesafesi neredeyse bir iki parmak kadar bir diz mesafesi var. Arka taraftaki diz mesafesi yeterli diyebiliriz. Baş mesafesine bakarsak baş mesafesi dört beş parmağa yakın bir e, baş mesafesi var. Şöyle koltuğun arkasına baktığımızda bir önceki versiyonda görmüştüm, böyle filelerimiz vardı. Değişik bir tasarımda, bu araçta yok. Şu arka taraflar komple plastik malzemeyle kaplı. Aşağı doğru geçtiğimde ise şöyle göstereyim size de. Ee, burada herhangi bir, e, bir havalandırma, kolçak falan vesaire bulunmuyor. Şurada küçük bardaklık tarzı bir alana yer verilmiş. Diğer araçtan hatırladığım buraya bir kovalık tarzında bir şey takabiliyorduk. Şaft tünelimiz, hatta onu şöyle göstereyim size. Şaft tünelimiz var arkadaşlar. Genişçe e, ama çok yükseklik, yani yükseklik de var ama çok fazla böyle rahatsız etmiyor insanı. Buradaki alan çok dar değil. Onu söyleyebilirim. Toplamda üç adet tutamağımız bulunuyor arkadaşlar. Şu tutamakların şu amortisör şekilde kapanabiliyor. Emniyet kemerlerimiz yukarı aşağı ayarları bulunuyor. Şurada bir tane tavan aydınlatmamız var. Ön tarafı da aynı şekilde bulunuyordu. Şurada da var. Bunun konumu biraz ileride duruyor. Biraz daha geride dursun isterdim. Şöyle arkalarda görüldüğü üzere küçük kelebek camlar da bu ortama ferahlık katmış. Şöyle vereyim. Görüldüğü üzere üç adet başlığımız var. Herhangi bir kolçak unsurumuz bulunmuyor. Isofixlerimiz bu aracımızda da var. Arka taraftaki detaylar da bu şekildeydi. Şimdi kameramızı bağlayalım ve sürüşe geçelim.
Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Yine soğuk bir pazar günü. Ee, bu sefer e, sektörümüzden e, denetmenlik göreviyle iştigal eden Harun Bey'in arabasındayız. Aynı an-, anlamda bir de denetimden de geçiyoruz şu an. Şimdi e, aracımızın sarı sitede satılık ilanları arasında olduğunu söyleyelim. Renault Captur ilanları arasında aracımız var. Aracımız bir iki e, turbo beslemeli bir benzinli motora sahip, altı ileri e, çift kavramalı otomatik vitesle e, kombin edilmiş bir motordan bahsediyoruz burada. Şimdi tabii Onur arkadaşımız anlattı arabanın özellikleri, sizlere ne kadar iyi merak ediyorsanız söyledi. Ben de sürüş tarafında e, hem Captur'u hem de bu satılık olan Captur'u e, sizlerin gözünden bir manada değerlendirmeye gayret edeceğim. E, anlatımlara başlıyorum efendim. Şimdi şöyle, e, direksiyonumuz e, çok yumuşak. E, City mod yok değil mi? Böyle bir mod yok ama direksiyonumuz e, şehir içi kullanımlar için son derece ideal diye bahsedilen yumuşak bir e, şekle sahip. O anlamda son derece güzel. Görüşle alakalı şunu söyleyeyim. Zaten yüksek bir oturuş pozisyonu bu B crossover diye Onur arkadaşımız öyle anlattırırsın diye söyledi bana.
B crossover olmasından mütevellit aracımız yüksek, dolayısıyla görüşle alakalı çok fazla problem yaşamazsınız. Peki görüşün kalitesini artıran öğeler neler derseniz, burada ön camla e, ayna arasında oluşturan ek bir cam, burada kör noktayla alakalı oluşabilecek problemleri ortaya kaldırmak maksatlı orada kullanılmış ve son derecede görevini layıkıyla yaptığını söyleyelim. Aynalarımızın, kapı aynalarımızın büyüklükleri ve şekilleri son derecede e, güzel, yeterli duruyor arkadaşlar. Arkadaki trafik unsurlarını görmek bakımından. Aynamız otomatik kararan bir ayna değil ama e, arka camı gösteriyor. Oradaki görmeniz gereken alanları tamamını gösterir. Nitelikli olduğunu söyler. Orayı geçeriz. Araçta arkadaşlar direksiyon yumuşak dedik. Bu direksiyon burada içeri gömülü halde bulunan, o şekilde tasarlanan e, gösterge ekranlarını asla yine perdelemez, perdeleme şekilde. Direksiyonun açısı da bana hiç fena gelmedi. Üç kollu bu direksiyonun, ama neyini eleştirebilirim? Bu taç pakette bence e, deri bir e, direksiyon olması gerekirdi diye düşünüyorum artık, çünkü farklı bir araba. Koltukların durumuna gelirsek şunu söyleriz. E, koltukların yanal destekleri çok iyi değil. E, bu sınıfta bunu bekliyor muyuz onu bilemiyorum. Onu yorumlar bölümünden bize söylersiniz. E, koltuğun oturma minderi de e, baldırları çok dolduruyor mu derseniz baldırları çok doldurmuyor. Ama rahat mı? Evet, uzun yolculuklarda sizi asla yormayacak şekilde olduğunu söyleyelim. Aracın amortisörlerine gelince, e, aracın e, Renault'da hemen hemen birçok modelde, Talisman'ı denemedim bilmiyorum. E, o, yani benim şu ana kadar kullandığım e, tüm Renault modellerinde sanki ortak bir şey var. Amortisörleri sert amortisör olarak tasarlanıyor. Peki çalışma sesleri derseniz sadece bir çalışma sesi duyuyor. Onun dışında e, arabanın e, herhangi bir e, bu süspansiyonlarla alakalı, ön ve arka tarafta oluşturulan sistemlerle alakalı öyle çok sesli bir şey ben açıkçası algılamadım. Ama e, esneme anlarında mesela bu kasislerin oradan geçerken yaylardan sesler geliyor ama o da e, normal ses, arıza sesi falan değil bunlar. E, kesinlikle e, hani kulak törpüleyici ya da insan için rahatsız edici bir hali olmadığını söylemek lazım bu arabada. Yine araçta e, buradaki e, teyp kumandalarına, klima kumandalarına, ki bu arabada dijital klima yok, keşke olsaymış. E, arabanın start stop düğmesine vesaire e, ulaşım son derece kolay. Her şey sürücüye dönük tasarlanmış bu arabada, onunla alakalı bir problem olmadığını ifade edelim. Orayı da öyle geçelim. Vites kolumuzun e, şeyi çok güzel, tasarımı çok güzel. E, büyüklüğü ve ona ulaşımda fevkaladelik, fevkaladelik içeriyor. Yalnız burada kolçak yok. Yok mu? Amanın, amanın. İkonda da mı kolçak yok? Kolçağımızın olmaması beni açıkçası hayal kırıklığına uğratmadı desem yalan olur. Burada bir kolçak olması gerekirdi. Hatta ben kolumu şöyle geri geri yaptım ama hala bulamayınca dedim kolçak yok. <laughs> Kolçaksız.
Bir araba niye öyle düşünmemiş? Onu da yorumlar bölümünden bilen varsa arkadaşlar yazar. Peki arabanın yol tutuşu nasıl diye sorarsanız şunu söylerim. Bu sert e, amortisörler e, yerden biraz da yüksek bir Clio görüntüsü olan bu aracı yol üzerinde yol tutuş manasında son derece efektif bir takım sonuçlara ulaşmanızı sağlayacak şekilde yol aldığını ifade edelim. Ama tabii ki yüksek bir araçtır. E, çok yüksek hızlarda çok acayip şeyler denerseniz başınıza işler açar mı? Orasını bilmem. Oradan da bize yazın, anlatın. Şimdi arkadaşlar yalıtımla ilgili şunu söyleyeyim. Bu bir iki e, turbo beslemeli ünitenin motor sesi içeriye çok fazla geliyor mu? Hayır. E, o anlamda ön taraftaki motorla alakalı yalıtım bana göre iyidir derim orayı. Peki rüzgar sesi alıyor muyuz? Evet. Rüzgar sesini beklediğimizden çok daha fazla aldığımızı söylemem gerekiyor. Ön tarafta özellikle seksen civarı yetmiş beş ile beraber arabaya rüzgar sesi geliyor. Lastik sesini alıyor muyum? Lastik sesini de arabadan alıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi birazdan arabanın biraz da e, akselerasyonuyla, ivmelenmesiyle alakalı e, detayları sizle paylaşacağım. Yol satığına doğru geliyoruz. Efendim arka oturma alanı geniş değil mi Onur? Orada bir problem yok. Tavanla benim aram tabii ki ilişkim son derece güzel. Çünkü Türk insanı izledim ya, bir altmış sekiz boy, bir santimden polisliği, askerliği kaçırdık biz. Komiser olacaktım. Bir santimden komiser olamazsın dediler bana. Geri bakıyorum benden kısa daha polisler var, komiser olmuş. Nasıl olmuş mu? Sonradan çekiyor herhalde. Sonradan çekiliyor. Ben, ben de sonradan o zaman bekleniyordu ama uzayamadım. Neyse. Şimdi <clears throat> e, Bolu'yu Düzce'ye bağlayan e, D yüz karayoluna on dört burada mevki üzerinden şu anda bağlanıyorum. Ve sizlere bu aracın e, kaç devirde ne yaptığını, e, performans anlamında e, kullanıcısını memnun eder mi etmez mi cevaplayacağımız alana geldik ve ben gazın dibine kadar oturdum arkadaşlar. Şu anda doksan kilometre hızla giderken üç bin beş yüz devirdeyim. Vitesi geç değiştiriyor. Ama şu, bu tabii benzinli e, motor e, hızlanma karakterini, devamlı olarak hızlanma isteğini sürdürmesi bakımından son derece güzel. Şu an yüz yirmi ile gidiyorum. üç bin devirin biraz üzerindeyim. Bu da e, yakıt ekonomisiyle alakalı sizlerin akıllarına gelen soruları cevaplar bence. O anlamda yakıt anlamında başarılı. Ne yakıyordu? Karma altı litre yakıyor. altı litre karma da çok iyi bence. Bu araba için çok iyi bence. He.
Eco mod var. Eco'da daha düşük.
Daha da mı düşüyor? Eko modda da ama şehir içerisinde çok eko modu tavsiye etmeyiz. Şehir dışında da etmeyiz aslında. Frenlerine bakma şansımız oldu burada aniden kırmızı yanınca. Evet, son birkaç gündür çok daha yumuşak fren pedallarıyla müşerref olan ben. E, benim daha çok hoşuma giden e, biraz daha sert ama dozlaması itibariyle son derece başarılı bir fren, fren pedalı olduğunu söylememi gerektirecek bir cümle kurdum burada. Umarım öyle anlaşılmıştır o. E, freni güzel bu arabanın. Şimdi bir kalkış yapacağız burada. on dokuz saniye var mıydı önceden burada?
Yoktu, dün gördüm.
Dün, dün ne başladı bu? Allah Allah. Niye ki? Klimamızın şeyini Çalıştıralım. Ön camı biraz. Evet, başka anlatmadığımız Onur.
Abi her şeyden bahsettim.
Hızlıca bakalım, geçelim. Evet, şimdi bir kalkış yapıyoruz arkadaşlar. Araba beş bin devir civarlarında vites değiştiriyor. yetmiş. Evet, yüz oldu. Siz saydınız, ben bilmiyorum ne kadar olduğunu ama on saniyenin üzeri gibi. Ama şu, evet, bu araba dediğim gibi yani hızlanma karakterini sürdürme gayretinde, o güzel. Yani e, zaten onu beklersiniz. Yani hemen uçup kaçsın gitsin değil de e, devamlı hızlanmaya e, devam eden bir arabaysa bu, bu güzel bir şeydir diye söylerim ben. Şeyleri söyleyeyim. Bu e, arabanın e, sinyal ve efendim silecek kolu diye tabir ettiğimiz e, kollarının e, yeri de son derece kolay erişilebilir yerde. O anlamda da problem yok arkadaşlar. Büyüklüklere derseniz biraz hani Renault'da bazı daha küçükleri de vardı ama e, alışkınlığa geldiklerinden biraz daha küçük ama e, büyüklükleri yeterli. Ama şey var burada, yani milyarlarca adet üretilen e, müzik kumandanının kolu burada maalesef var. Toros'tan itibaren mi var bu? <laughs> Zaten ne?
Şartel var. Sabitleyici, yani benim anlamadığım bir şey var.
He.
O direksiyon arkası ve şarteli.
Evet, böyle ilginç.
Şarteli niye yaparsın?
Evet, ilginç şeyler yapıyor Renault. O çünkü çok üretilmiş. Bundan adam nereye atsın?
Yok, hayır, şartele gerek yok ya.
Hepsine koyuyor.
Hangi arabada şartel var? Sabitleyici. Her şey burada kullanıyorsun.
Ne bileyim. Ama bana bu bana daha pratik gelir biliyor musun? Renault bende he vallahi bak.
Evet, şartel.
Daha, daha benim kafama yatardı. Laz işi.
Tabii garip geliyor. Yeri garip geliyor.
Lazlara göre bak biz zorlanmıyoruz.
Yeri garip geliyor.
<laughs> Tam Laz işi yapmışlar onu ama biz zorlanmıyoruz Laz işi ama.
Şeyden bahset abi.
Neydi?
Satılık.
Ha, onu bahsedelim. Şöyle diyelim. Arabamızın sarı sitede satılık olduğunu videonun başında söyledim. Şimdi arabanın satılık oluşuyla ilgili detaylara biraz girmek istiyoruz Harun Hocam beraber. Şimdi e, bu araç yaklaşık beş yıldır mı sizde?
üç yıldır yaklaşık bende.
Ha, üç yıldır sizde. Kaç kilometre?
Ya, tam olarak üç yıl.
Kaç kilometre?
Ee, elli dört binde aldıydım ben. Şu anda doksan sekiz bin kilometrede. Yani kilometrenin neredeyse yarısını ben yaptım üç yılda. Ee, temiz bir araçtı. Sağ iki kapıda boyası var. Onun dışında iki bin liraya yakın trameri var. Ee, performansı gayet güzel. Ben severek kullanıyorum. Bendeyken herhangi bir kazası falan olmadı. Ee, kaskolu kullanıyorum zaten. Sıkıntı yok. Daha böyle tertipli, disiplinli kullanıyorum ben. Ee, tavsiye ederim. Yani ben severek kullandım. Ee, farklı bir araç alacağım için satıyorum. Ee, yoksa aracımdan memnundum. Ee, İlanda yedi yüz elli bin T L dedik ama pazarlık payımız var tabii ki.
İlandaki fiyatı ne?
Emsallerine göre de normal yazdım fiyatını. Baktım tabii, fiyat analizi yaptım. Ona göre fiyat belirledim. Fiyatı gayet makul geldi bana.
E, durum bundan ibaret.
Bakımlara bu arabayla gittiniz.
Bakımları
Ne kadar mesela dört filtre bakımı diye bizim tabir ettiğimiz bakımın ücreti nedir bu arabada?
ben en son bakımını e, bu ay yaptırdım zaten. Sol salıncak değişti sadece. E, beş bin yedi yüz lira bakım parası verdim toplam. E, yağ değişimi, filtre değişimleri yapıldı. E, onun dışında dediğim gibi sol alt salıncak zaten e, fiyatın belli bir kısmını o tuttu. Hani diğerleri tanıdık birisiydi. E, sağ olsun iyi ilgilendi, yaptı bakımlarını. E, gayet güzel. Yani arabada ekstradan e, yapılacak bir durum yok. Sadece e, rutin bakımları yapıldı. Bu kadar yani.
Teşekkür ederim. Evet, sizler de e, sayın denetmenimizden e, duydunuz. Araç üç yıldır kendisinde. E, sarı sitede gördüyseniz bu siyah renkli otomobile e, arkadaşlar gördüyseniz biz sizin adına, adınıza da bu arabayı incelemiş olduk. Bir anlamda fahri eksperliğinizi yapıyoruz. E, evet, e, araba paranızı cebinize koyup geleceğiniz yüksek bir araba arıyorum. Yakıt ekonomisi, performans ve görece dört kişilik aileler için yeterli bir iç mekan ve bagaj hacmi gibi konularda size kesinlikle budur cevabını veren e, listenin e, baştaki araçlarından bir tanesidir Renault. Parçaları efendim birçok yerde kolaylıkla bulunur. Renault artık yani bizden bir model olduğu için e, gönül rahatlığıyla gelip alabilirsiniz arabamızı, sizler için denedik. Neyse, bu video burada bitti. Harun Bey'e arabasını incelememiz, böyle bir video içeriği ulaştırmamız konusundaki katkılarından dolayı e, teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda sohbetinizi, vaktinizi bize ayırdınız.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini, kanalımızın büyümesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla, eşiniz, dostunuz, çevrenizle paylaşarak kanalın büyümesi e, yolundaki katkılarınızı beklediğimizi tekrar ediyoruz sizlere. Soğuk, sisli ama öğleden sonra hava açacak galiba Bolu'da. E, iki şehrin arasında küçük ama hikayesi büyük Bolu şehrinden bu videoyla şimdilik veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.